Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Modern Dünya Almanya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölümde arkadaşlar buradaki devletleri yok etmiştik. Hollanda, Brezilya ve pardon buradaki devletleri yok etmiştik. Aynı zamanda da Polonya'ya savaş ilan eder, pardon şurada Çek Cumhuriyeti'ne savaş ilan ederken Polonya da bize savaş ilan etmişti. Onun üzerine de Rusya da bize savaş ilan etmişti. Bu bölümde arkadaşlar Rusya Savaşı'na güzel bir nokta koyup kendimize yanımızdaki şu adaları, şu ülkeleri alıp kendi topraklarımızı Rusya'daki topraklarımıza birleştireceğiz. Bu arada birinciyiz ve 162 ile de öndeyiz Rusya Savaşı'nda. Şöyle hızlı bir şekilde ilerlemelerimizi kat edelim. Ben ufak değişiklikler yaptım. Yani mesela şunları böldüm. Orada kalmasınlar diye. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim bakalım. Şu anda bir tane de teknoloji puanımız gelmiş. Ekonomi büyümesine <laughs> verdim. Konuşamıyorum nedense. Şu an sadece Rusya ile savaştayız. Güzel. Geçebiliriz. Zaten pek fazla ordusu kaldığını zannetmiyorum. Birçok darbe yedi bizden çünkü. Yani eğer kabul etseydi savaşı ben savaşmayacaktım onunla. Kendi gerizekalılığı, <laughs> kendi salaklığı başka bir işte. Geçme sakın. Seni şöyle yapalım. Sen şuraya yardıma git. Sen gel. Sen şuraya git. 8000 ordu şu arkaya gitsin. Siz şuradan şöyle hafif hafif yana kaymaya başlayın bakalım. Siz de şöyle yayılabilirsiniz. Yüksek enflasyon demiş. Yüksek enflasyonu şu anda önleyemem. Savaştayım çünkü. Evet, şurada bir 2000'lik ordusu var. Yaymasını bekleyeceğim. Hatta şunu şöyle yapacağım ki eğer orayı saldırırsa alamasın diye. Seni böyle, seni böyle yapacağım. Sen gel, sen gel. Şöyle klavyemi birazcık uzaklaştıracağım. Ses gelmesin size. Pardon, şunu da şöyle gönder. Başka 1600'ü şuraya, 500'ü buraya, 500'ü buraya, 8000 gidiyor yolda. Berlin'de ne kadar? 8000 burada, 3000 basabiliyoruz. Artı 72'ye yükseldik bu arada. Şuradan ilerlesinler bakalım. Siz de aynı şekilde şuradan ilerleyin. Hatta seni bölme abi. Sen tek dümdüz git bakalım. Bu arada Çin'de çok azıcık bir toprak kalmış. Biz Rusya'yı neredeyse yarılamışız. %72 toprağını almışız zaten Rusya'nın. Evet, ilk saldırılarını gerçekleştirdiler. Planladığım yere attı bir tanesini. Bir tanesini de hemencecik alırız diye düşünüyorum. Şurada iki tane farklı askerleri var arkadaşlar. Ben şuraya şununla saldırmayacağım. Şuraya bir destek yollayacağım. Bunu böyle yapacağım. Bunu böyle yapacağım. Bunu böyle yapacağım. Sen şuraya gideceksin. Sen geleceksin. Buraya gideceksin. Siz de şuradan ilerleyin bakalım. İlerleyebildiğiniz kadar. Siz de tekrar ilerleyin bakalım.
Zaten başka bir toprağı kalmadı. Avrupa kısmında en azından. Siz de şöyle ilerleyin. Evet, yayılmaya devam ediyor. Tahmin ettiğim yerlere attı. Zaten önceden de şeyi yollamıştık biz oraya. Şöyle hızlı bir şekilde buradaki topraklarını da yok edelim onların ve kendi topraklarımıza katalım. Burada 1500 ordum var. Şöyle ikisini yarıya böleceğim. Düz ilerle. 69. Bunu böyle böyle yap. Bunu böyle yap. Sen 800'ü şuraya yolla, ne olur ne olmaz. Şurada bir acil bir yardım gerekecek. Bunu şöyle 10-10 böleceğim. Hatta şuraya bölmeyeceğim. Bunu buraya yollayacağım. Seni böleceğim. Evet. Şu an işte şeye geldik. Asıl Rusya topraklarına geldik sanırım. Güzel. Şu an 10 orduyla abi toprak alıyoruz. Şaka gibi. Şöyle salak saçma yerlere ilerleteceğim ki birazcık daha ekonomileri kaybolsun. Düşsün iyice. 843 şöyle yarıya böleceğim. Bunu full atacağım. Bunu da full atacağım. Bunu da full atacağım. Bunu buraya yollayacağım. 35.000 var burada. 800'ü buraya yolla tekrardan. Siz ne yaptınız? Sen de gel buraya. Sen burada bir ordum var. Nerede ordum var? Burada var bir ordum. Bunu da buraya yolla. Ek olarak zaten pek başka bir şey yapmamıza gerek kalmamış. Birçok yerini yok etmişiz zaten kendilerinin. Şimdi bunu da şuraya yollayacağım ben. Ek çıkarma olarak, ek asker olarak. Eyaletin kaynağı yokmuş. Yapacak bir şey de yok. Evet, ilerlemeye devam edelim bakalım. Ya ben aslında söylemem gerekirse Rusya'dan çok çekiniyordum ilk başta. Çünkü çok geniş topraklara sahip olan bir devletti. Ancak yaptığı salaklık nedeniyle çok hızlı toprak kaybına uğradı. Yani zaten çok gelişmiş bir olan ülkeydik. Neden böyle bir şey yaptı anlamış değilim açıkçası. Şurada bir askeri kalmış, toprağı kalmış pardon. Şöyle hızlı bir şekilde onu da alalım bakalım. 800'ü de buraya yollayacağım. Zaten Çin'de alabildiği kadar alıyor. Biz de alabildiğimiz kadar aldık. Hatta biz de çok fazla genişlik yani. Geçebilirim. Şöyle birazcık yakınlaştıracağım. Tahmin ettiğim yerlere çıkarma yaptı. Güzel. Artık Asya'dan da atmak üzereyiz kendilerini. Şöyle şuraya hızlı bir şekilde ilerlesinler bakalım. Aman geçme sakın çünkü buraları da oynamadık. Şimdi şu tarafları salacağım ama bir şeye. Çin'e. Çin'de birazcık ekonomisi güçlensin. O çıkarma başarılı olmadı yalnız. Olmadı değil mi o çıkarma başarılı? Yok olmadı. O zaman şunları tekrar buraya bir yollayalım bakalım.
O çıkarma başarılı olmadıysa orada güzel bir ordusu var demektir. Zaten buradaki savaş da bitti neredeyse yani. Pek fazla bir şey kalmadı. Şöyle hızlıca ilerletelim bunları da. Sen de şuraya gel bakalım. Burada bir 200'lük ordusu varmış. Şuraya gönderelim. Zaten biz kaybedersek bu toprakları şey alır diye düşünüyorum açıkçası. Çin. Şöyle yakında olan topraklarımı askerlerimi göndereceğim. Seni de buraya yollayacağım. 4000'lik ordumu. Nerede 5000'lik ordum benim? Şurada 2000 var. Bunu da yolla buraya. Siz de gidin abi. Çin'e de pek fazla toprak kazandırmak istemiyorum. Şöyle bir sınırı çizelim. O da yayıla dursun bakalım. 500'lük ordu şöyle şöyle girsin. Siz geliyorsunuz, sen geliyorsun. Güzel. Artık toprak kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Zaten top adamlarımız geldi buraya. Şimdi seni şöyle yarıya böleceğim. Şöyle ilerleyin bakalım o zaman. Şuraya da bir şey yapacağım. Ek takviye yollayacağım ki şuradan saldırmasın bize. Şöyle aldık zaten. Da hepsini atacağım buraya abi. Seni de şöyle yollayacağım. Seni de böyle yollayacağım. Burada ne alemdeyiz? 1000 ordumuz var. Çıkarmaya almadan önce 4000'lik orduyu bekleyeceğim. Zaten bu savaş bizim lehimize çoktan belliydi yani. Şuradan atalım bütün her şeyini. Buradan 6000 orduyla tekrar girmeye deneyelim bakalım. Evet, 617 ordumuz kaldı. Burada bir saldırı yaptı bize kendisi. Hemen şuradan askerlerimi geri göndereceğim bakalım. Burada 8000 askerim varmış zaten. Çok güzel oldu bu 8000 asker. Yayılabildiği kadar yayılsın bakalım. Bu kim abi? Türk Krallığı'yla savaştaymışız. Kendileri nerede abi? Yok, nerede abi? Türk Krallığı. Ha, bunlar. Şu anlık Türkiye'ye girmeyeceğim. Türk Krallığı deyince garip geldi. Yani çünkü daha ne bileyim başka bir isim <laughs> beklerdim. Türk Krallığı gelince direkt ne oluyoruz falan o ne dedim. Şimdi şuraya bir tane liman yapacağım. Ben yapamadım. Tamam abi sen yayılamazsın artık oradan. Aa, nasıl lan? <laughs> Şaka gibi. Şuradan sen de şöyle yapalım. Aynen yayılamazsın artık. Bitti abi. 5000 ordu girdi bu arada oraya. Birazcık işler kızışıyor olabilir. Oradan o kadar fazla bir ordu beklemiyordum. Eğer Şimdi Türkiye kabul etti mi abi? Etmiş. Burada biraz toprağı var. Burada basamıyoruz ordu. O zaman 8000 orduyu abi şuraya yollayalım bakalım. Evet, bayağı bir dolanacaklar bu arada. Çok fazla dolanacaklar. Şu an şurada bir toprakları kalmış. Onu da alsınlar bir zahmet. Seni şuraya çıkaracağım. Bu kimin abi? Bu kimin? Şu. Kimin oğlum bu? Oğlum şu. Kolonize edilmemiş bunlar. Edelim o zaman abi. Et. Sen de et. Başka şurada kalmış. Seni de şöyle yollayalım. Abi nereye gittin? Aa, buraya şey yapmamıştık doğru. Sen şuraya yapalım abi liman bir tane. İnşa et. Hızlı bir şekilde şuradan toprakları da alalım bakalım. 1900 ordu girdi ve 5000 de geliyor. Şimdi bu şeyi büyük ihtimalle kaldıramayacağız. Nerede bizim 8000 ordumuz? Şurada falan bir toplansın bakalım. Aynı zamanda Berlin'de bir asker basımına başlayalım. Çünkü çok daha fazla asker gerekecek. Aynı zamanda da Fransa ile bir barış çünkü <laughs> konuşamıyorum. Fransa ile de bir saldırmazlık paktı imzalayalım ve ilişkileri geliştirelim. Çünkü geliştirmezsek Fransa şurada bir ayağı bir asker dizmiş görebildiğimiz kadarıyla. O bize büyük ihtimalle patlayacak. Evet. Burada da alamadık. Tamam, Fransa kabul etmiş. Ben şuradan Çin'e yardım edeceğim. Çin birazcık oradan asker alsın. Adam alsınlar. 5000'lik daha ordu geliyor oraya. Bizim daha ordularımız çok var gelmesine. Şöyle hızlı bir şekilde şey yapalım. Hatta zaten bütün toprakları alamayacağız. Şöyle bir tane abi bir kerelik barış yapalım. Şunları ver bana. Zaten 549'muş bizim şu anda. 304.000, 300.000, 3 <laughs> konuşamıyorum. Yok abi, Türkçe yok. Şöyle ben savaş tazminatı isteyeceğim. Yok. Savaş tazminatı isteyeceğim abi senden. Başka da bir şey istemeyeceğim gibi. Yani aynen abi. Bana o iki toprağı versen bir de savaş toprağı tazminatı versen yeter dedim. Yetti zaten kendisine de. Neden bunu yaptım? Çünkü şu anda o savunmayı engelleyecek ne gücüm var ne de halim var. Bu yüzden direkt geçiştirdim abi. Onları Rusya tekrar birinci yok. Rusya ikinciliğe kondu. Birinci kim abi peki? Çin'miş birinci. Çin hala şu an Rusya ile savaşta olması lazım. Aynen öyle. Şimdi o zaman biz de yanımızdaki devletlere savaş ilan ederek genişletelim sınırlarımızı. Galiba Rus, Fransa, İsviçre'ye veya İtalya'ya saldıracak. Biz de o askerlerimizin gelmesini beklerken o İngiltere'de Danimarka'ya 24 binlik orduyla daldı.
10 tane asimile olmamış eyalet. Bunları da hemen asimile edelim hızlı bir şekilde. Yine 2000 orduyu şöyle her yere ne kadar? 7000. 7000 abi. Abi 7000. Ya. 7000, 7000, 7000 atacağım buralara. Abi 700 atıyor. Kardeşim ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Al. İlla böyle mi yapacağım yani? Çok kanser bir sayı şeyi var bunun ya. Burada kendimiz basarız aynen. Bir tur daha basacağım burada. Burada da 5060, bunu da buraya koy. Tamamdır. Sana da hızlı bir şekilde savaşımızı ilan edelim bakalım. Çok güzel. Şöyle ikiye böleceğim bunları. Buradan hemen topraklarımızı alalım. Zaten bütün topraklarını alıyoruz. Çok güzel. Sana da hemen bir tane savaş ilanı. Hiç direnmene bile gerek yok yani. Oyunda kaydetti. Süper abi. Şunu da şöyle, bunu da böyle yapalım. Şimdi hepsini şurada bir toplayacağım. Macaristan'da yok ettik. Hızlı bir şekilde topraklarını alalım. 33 tane eyalet olmuş yine asimile etmediğimiz. Tamam, 36.000'i şu anlık Berlin'e yollayacağım ve buradaki toprakları asimile işlemlerine başlayacağım. Hızlı şekilde toprakları asimile edelim. Ondan sonra da şu Polonya'yı tekrar bir yenelim ve Polonya'yı artık haritadan silelim diye düşünüyorum. Zaten çok gereksiz bir duruyor orada. Gereksiz duruyorlar. Slovakya aynen ve Polonya'yı birlikte alırız diye düşünüyorum. Yani ilk Polonya'yı sonra Slovakya'yı veya tam tersi. Saldırmazlık paktımız sona ermiş Fransa'yla. Hemen Fransa'yla bir ilişkiyi daha geliştirelim. Eksi 3 ile eksi 3 50, <laughs> konuşamıyorum. Eksi 53 ile ilişkimiz var İtalya ile. Ben burada asker basıp Polonya'ya saldıracağım tekrardan. Hızlı bir şekilde askerlerimizi basalım bakalım.
Çok güzel abi. İngiltere tekrar Danimarka'ya 8000'lik bir askerle çıkarma yapıyor. Galiba Danimarka'yı yok etmiş orada o 24.000'lik askeri. 80.000 ordu yeter diye düşünüyorum. Her yere şöyle 9000 civarında asker bırakacağım. Tamam, şurayı da bırakalım. Bir tur daha şey yapıp, hatta bir tur daha yapıp bunu buraya bırakacağım. 3 tane eyalet kalmış. Bunlar galiba hastalıktan böyle. 4 tane teknoloji puanımız var. Gelirimizde 10 yaptık. Rusya'yla da savaş şeyimiz bitmiş arkadaşlar. Bu arada barışımız. Bir tane teknoloji puanı vermeyi unutmuşuz. Orada bakımını tekrar veriyorum. Evet. Artık Polonya'ya tekrar savaş ilan etmeye hazırız diye düşünüyorum. Burası başka ülke değil mi? Güzel. Polonya'ya şöyle savaşımızı tekrardan ilan edelim bakalım. Alamadığımız toprakları şimdi Polonya'dan alma vaktimiz. Hızlı bir şekilde ilerleme yapacağım. Zaten pek fazla direniş beklemiyorum. Olsa olsa 5000-4000 arası bir ordu çıkar tek bir eyaletinden diye düşünüyorum. Şimdi bekleteceğim abi. Sen şöyle şöyle şöyle, seni şöyle böl. Hatta sana bekleme, gir abi Polonya'nın başkentine. Evet, orada dediğim gibi bir 9000'lik ordusu çıktı. Pek beklediğim gibi değil açıkçası, söylediğim gibi. Şöyle hemen kapana kıstıralım ve yok edelim o orduyu da. Tamamdır. Polonya'yı da yok ettik. Hızlı bir şekilde Polonya'nın tüm topraklarını alalım, kendimize katalım. Senin hemen şöyle topraklarına sınır koyacağım. <laughs> Topraklarına sınır koyacağım diyorum. Asker dizeceğim sınırlarına. Şöyle şu taraflardan. Dur. Şöyle 3900 basabiliyormuşuz burada. Burada basalım. Paramız bol zaten. Şöyle basabildiğimiz kadar basalım. Ya abi. Sen değilsen. Heh. Gel. Şöyle, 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 şöyle yapacağım.
26 eyalet kalmış. Bunu da birazdan asimile etmeye başlarız. Şu Çekoslovakya'yı da alalım. Slovakya'yı pardon. Hadi abi, sürekli geliyor, tıklıyorum. <laughs> İki tane teknoloji puanımız ordu bakımına gidiyor tekrardan. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Çok güzel abi. Hemen tek roundda indirelim bunları da. Bayağı bir öldüler yani şu an tek partta indiler aşağı. Burada da bayağı bir ordumuz çıktı yalnız, şöyle hepsini kendi toprağımıza katalım. Video kaç dakika olmuş hemen ona da bakayım. Bir izninizle bir saniye bekleteceğim size. Video arkadaşlar 18 dakika olmuş. Yavaştan kapatalım. Bu arada bu kim abi? Türkiye Romanya'ya girmiş. 98.000 ordumuzda Berlin'e yollayalım bakalım. Şöyle hemen asimile işlemlerine başlatıp arkadaşlar videoyu da sonlandıracağım. Hızlı bir şekilde asimile edelim her yere. Tamamdır. Çok az kaldı. Evet. Şunu da asimile et. Güzel bir tane teknoloji puanımızı araştırmaya verelim bakalım. Evet. Şöyle oyunumuzu kaydedelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.